Herkese selamlar dostlar. 28-29 Kasım basketbol tahminleriyle karşınızdayız. NBA'de var arasında gece. Dün çekmemiştim NBA'de. Ücretsiz Telegram grubumuzda bir kombin önerdik riskli olarak. Yani biraz tuhaf bitebileceğinin öngörüşündeydim. Ki zaten öyle oldu NBA. Dün biraz çoğu kişiyi batırdı. Üstler değil de alt geldi çoğunlukla. Ve dün mesela Clippers'ın deplasman o kadar eksik olmasına rağmen kazanamaması, yani son periyotta o kadar fark yemesi vesaire çok sürprizler falan oldu. Ben de çekmemiştim zaten. İyi ki de çekmemişim diyorum. Bugün güzel karşılaşmalar var. Bu arada başlamadan videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki de devamının. Bu arada Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarını zaten bir önceki programımızda değerlendirmiştik. Oraya da göz atabilirsiniz. Şimdi şöyle Telegram ücretsiz grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada canlı maç tahminleri ve kombinler falan öneriyorum. Dileyenler gelebilir. Açıklama kısmında link var. Şimdi geçelim karşılaşmalara. Euro Cup'tan 3 tane, Euro Cup'tan 2 tane maç seçtim. London Lions bir de bu arada arkadaşlar bu maçlara, Euro Cup maçlarına fazla güvenilmez. O yüzden az misli, yani oynayacaksanız az misli oynayın. Bu maçta arkadaşlar London'da Morgan diye bir oyuncu var. Morgan bugün 20-25 sayı arasında atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden maç üste gidebilir. Ama benim tercihim deplasmanın 83 atması. Deplasmanın 83 atmasında 1.56 gibi güzel bir oranı var. Dileyenler onu alabilir. İlk tercihim. İkinci tercihim ise deplasman burada 6 fark yemez. Yani deplasman 5.5 handiyle fark yemez diye düşünüyorum. 1.44 oranı var onun da. Dileyenler onu da değerlendirebilir. Venezia Hamburg maçına gelecek isek. Evde bir oyuncu vardı, ismini unuttum.
O oynayacaksa tabii ki maç farklı şeylere gidebilir. Deplasman. Evet, Tucker. Tucker evet. Bu maçta işte toplam zaten Hamburg'un 3-4 tane oyuncusu var. Böyle 15 sayı civarı atan oyuncular. Bu maçta o iki takımın da birbirine bol sayı atması öngörümdür. Bu yüzden tercihim de 165 sayının çıkabileceği 164.5 üst. 1.52 gibi bir oranı var. Tek tercihim, dileyenler alabilir. Üst bekliyorum zaten maçı. Bamberg Rostock maçına geldiğimizde iki takımın da en son oynadığı maçta 170-183 sayı çıktı. Deplasman 90'ın üzerinde attı. Bu maçta da aynı şekilde bekliyorum. İki takımdan da bekliyorum ama 90 sayı üzerinde bekliyorum açıkçası. Burada ben Bamberg'e gitmedim. Ev sahibine gitmedim. Deplasmana gittim. Deplasman 87 sayı atar. 1.48 oranı var arkadaşlar. Ve maçın üste gidebileceği görüşündeyim. 180 sayı çıkar diyorum. 1.52 oran da orada var. Dileyenler ikisinden birini seçebilir. Ben ilk verdiğim tercih her zaman benim ana tercihimdir. Deplasman 87 dedik. Real Madrid Tel Aviv Euroleague'den bir karşılaşma bugün. İki takımın da sayı olarak bir sıkıntısı yok. Sayı atma sıkıntısı yok. Tel Aviv'in sayı yemesinden de bir problem yok. Bu yüzden dolayı ben ilk yarı 83 sayının çıkabileceğini düşünüyorum. Deplasman Real Madrid 45-47 civarında. Ev sahibinin de 40 atabileceği öngörüşüm. O yüzden 83 çıkar diye düşünüyorum. 1.51 gibi bir oranı var. Ve deplasman maç sonucu da 85 sayı atar. 1.50 oranı var arkadaşlar. Real Madrid'in 85 sayısına da 1.50 oranı var. Şimdi NBA'ye geçtik. Boston Chicago maçına geçelim. Tabii ki Tatum bu maçta şov yapar diye düşünüyorum. 30 civarı bir sayı beklentim var Tatum'dan. Burada ilk tercihim ilk yarı 107 sayı çıkar arkadaşlar. Bana göre 1.56 gibi bir oranı var. Ve ilk yarı ev sahibi 6 fark atar diye bir görüşüm var arkadaşlar. Bu Chicago'ya. Chicago kötü. Boston'da seriye bağlamayı başlayacaktır diye düşünüyorum Boston bu maçtan itibaren.
O yüzden ilk yarı 107 dedik. 107 çıkar dedik. İlk yarı ev sahibi 6 fark atar dedik. NBA'de ikinci karşılaşmamız Brooklyn Toronto maçına. Bu maçta da ilk yarı, ilk 3 maçım ilk yarıdan girdim arkadaşlar. İlk yarı daha çok sayı çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden dolayı giriyorum. Bu maçta da ilk yarı 107 sayı çıkabileceğini düşünüyorum. Pardon, 108 sayı çıkabileceği, zaten en alt barem. 108 sayı çıkabileceğini düşünüyorum. 1.51 gibi bir oranı var. Dileyenler değerlendirebilir. Geçelim NBA'de 3. karşılaşmaya, New York Charlotte maçına geçtiğimizde bu maçta da bol sayı bekliyorum açıkçası ama ben ilk yarısına girdim. Yine ilk yarısına girdim. 108 sayı açık şu anda galiba. Evet, 108 sayı 1.51 oranı var arkadaşlar. İlk yarı 107.5 üst. Arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum ki zaten maçlara ben baktım, analiz ettim. Ama yani başlamadan bir iki saat öncesine de bakarsanız oyuncular oynamıyor mu, oynuyor mu, onlar şu anda net belli değil bazılarınki. O yüzden o zaman daha sağlıklı olur. Yani çünkü oyuncu yok veya var, onlar değiştirebiliyor tabii ki de. Şimdi <clears throat> Miami Milwaukee karşılaşması. Burada Miami'den yanayım açıkçası arkadaşlar. Burada Miami'nin sayı baremine gittim. Adebayo bir de Butler, bunlar ikisi yani 50 sayıyı görebilir ortalama olarak. O yüzden ben ev sahibinin 110 sayı atabileceğini düşünüyorum. 109.5 üst diyorum. 1.51 gibi bir oranı var. Milwaukee de büyük ihtimalle atacaktır. Bu yüzden üste de gidebilir ama ana tercihim ev sahibinin 110 atmasıdır. Minnesota Oklahoma karşılaşması. Bu maçta biraz alt gibi gözükse de deplasmandan kaynaklı bence bu maç üste gidecektir. Ve 225 sayı çıkacağını düşünüyorum. Zaten şu anda açık. 1.56 gibi bir oranı var. Bazen baremler değişiyor video yükleyene kadar falan. Siz mesela 220 sayı demişsem 221'e mi yükseldi? 221'den alın. Yani bir sayı falan yapacak bir şey yok çünkü hani bazen bir sayıdan da yatıyor ama oluyor böyle şeyler, yapacak bir şey yok. Üst beklentimse zaten 225 değil de 230'a kadar bekliyorum da ama en alt baremden alıyoruz. Öyle düşünelim.
Bunu da geçtik arkadaşlar. Dallas Houston maçına geçelim. Alperen yine şovu yapmaya devam ediyor. Ama bu maçta belki yine devam eder ama yine de Dallas tarafındayım arkadaşlar. Irving ve Doncic. Bunlar oynuyorsa rahatlıkla bence Dallas'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Oranı pek açılmamış ama iddaa.com'da oranlar biraz daha yüksek. Ana tercihim Dallas'ın kazanmasıdır. 1.36 gibi bir oranı var. Biraz daha oran yükseltmek isteyenler için de Dallas 2 fark 3 farkla kazanır. Onun da oranı 1.50 arkadaşlar. Dileyenler bunu da alabilir. Son maçımız Sacramento Golden State maçı. Bu maç çok güzel olur. Sabaha karşı bazıları izleyebilir. Özellikle Sacramento'da Fox diye bir oyuncu var. O müthiş. Burada gönlüm Sacramento'dan yana ama toplam sayıya gittim. 236 sayı çıkabileceğini düşünüyorum. 1.56 oranı var. Ve ev sahibi artı 2 handikaptan kaybetmez diyorum. 1.50 gibi bir oranı var onun da. Maçlarımız bu kadardı. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız hemen size bildirim gelir video yüklediğimizde. Şampiyonlar Ligi maçlarımızı da analizlerimizi bakmak isterseniz videomuz var. Bundan önceki programa gidip bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bol şanslar.